Benim de kadere isyanım var da ne yazık kimseye denmiyor işte. Kıyamet koparır durduğum yerde, yapışmış yakama inmiyor işte. Nasıl da hayalim umudum vardı, açardı çiçekler sanki bahardı. Şimdi bedenimi hazanlar sardı. Ne yapsam canıma sinmiyor işte. Ömrümün baharı kışından geçti. Var olan benliğim zayi olup uçtu. Ocağım küllendi, dumanım göçtü. Gözümün yağmuru dinmiyor işte. Nerede, ne varsa başıma geldi. Ne aynam açıldı, ne yüzüm güldü. Yâre kavuşmaksa bir hayal oldu. İçimde yangınlar sönmüyor işte. Civanım kaldırmaz bu kadar derdi. Kaçtıkça kaderim hep bana vurdu. Sonunda terk ettim vatanı yurdu. Kimseler adımı anmıyor işte. Şiir Civan Kaplan.